Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizler bugün rotamızı İş ve Başarı ekibi olarak Artvin merkeze çevirdik efendim. Yanımızda işletme sahibimiz Can Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri Can Bey'den öğrenmiş olacağız.
Merhaba, benim ismim Can Atan. Berela Resim Atölyesi'nin işletmeciliğini yapıyorum. Yaklaşık 1,5 yıldır burası açık. Hem yetişkin kurslarımız hem çocuk yaştaki kurslarımıza hizmet veriyoruz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Hobi eğitimleri veriyoruz. Resmi sevip de yapamayan, öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Haftada 2 gün oluyor yetişkin kurslarımız, ikişer saat. Çocuk kurslarımız haftada bir kez 1,5 saat. Yetişkin kurslarımızda hemen hemen bir ayda bir tablo bitirebiliyoruz. Yani tablonun da şeyine bağlı, hani kolaylığına ve zorluğuna bağlı. Çocuk kurslarımız daha çok okullara yönelik çalışmalarımızla devam ediyoruz.
Bu noktada sizler tabloların satışlarını nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Genelde bize şöyle oluyor, sipariş üzeri geliyor tablo. Yani biz tablo yapıp satmıyoruz. Yani sipariş geliyor, yapıyoruz, veriyoruz. Herhangi bir satış yaptığımız bir şeyle anlaşmadık. Anlaşabilseydik iyi olurdu. Genelde sipariş üzeri yapıyoruz veya yeni bir iş yeri açılacaksa işte gidip orada tasarımları resmediyoruz. Öyle de yaptığımız oluyor.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Geleceğe yönelik online kurslarımızı artırmak. Yani daha kapsamlı, yani birebir. Buradaki yaptığımız işleyişi online'da da başarabilmek.